Kurban Bayramı'na on beş gün kala Ankara'da kurban pazarları hareketlendi. Koronavirüs önlemlerinin alındığı pazarlarda satış da pazarlık da diğer yıllardan farklı. Peki Ankara'daki kurban fiyatları nasıl? Arkadaşlarımız sizler için araştırdı.
Dört buçuğa kurtarmaz.
Vermez.
Dört buçuğa kurtarmaz yani. Mala, malın hakkını ver.
Hakkıdır hakkı.
Değil ya, Allah Allah, baksana şu mala ya.
Ben de malı biliyorum, sen işine bak. Bizim memlekette işte.
Tamam. Kaç lira olacak? Sana altıya altıya olur.
E sen Hacı.
La bir dur da.
Ateşler ölçüldü, eller dezenfekte edildi. Ankara'da kurban pazarları koronavirüs tedbirleriyle satışa başladı.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala başkent Ankara'da kurbanlıklar pazarda yerini aldı. Bu sene kurban pazarlarına koronavirüs önlemleri damgasını vuruyor. Kurban pazarına gelenler önce ellerini dezenfekte ediyorlar. Ardından görevliler tarafından ateşleri ölçülüyor ve sonrasında pazara gidebiliyorlar.
İşte inceden bir mal.
Ha, fiyatını söyle Yüksel abi.
Hacı dayı ona on bir buçuk diyoruz.
La ne yaparsın la oğlum, yapma yavrum la. Ondan aşağı bir düş bakayım bir.
Ondan aşağı düşeyim.
Ha, Malı görüyorum işte, fiyatı belli.
Sen kaç alacaksın?
Mal belli.
Kaç lira eder?
Hı.
Kaç lira eder?
Yedi, yedi buçuk anca eder bu.
Geçen sene sekiz dokuz aldığımız mal bu sene on üçten on dörtten fiyat veriliyor.
Pazardaki hareketlilik de pazarlıklar da eskisi gibi değil. Satıcılar mesafe kuralına uymak için yeni yöntemleri devreye soktu.
Koronavirüs kurban pazarındaki satışları da pazarlıkları da etkiledi. Tokalaşma devri bitti, sopayla pazarlık devri başladı.
İki taraflı sekiz lira. sekiz Sen de alacaksın, sen de vereceksin.
Müşteri pahalı diyor, satıcı ucuz diyor. Bir şekilde üç aşağı beş yukarı ortasını bulmaya çalışıyoruz.
İki gündür geziyoruz. İki gündür. Müşteri de yok ama esnafa sorduğunuz zaman müşteri var diyor.
Alıcı da satıcı da tedbiri elden bırakmadı. Süre sınırlı olunca pazarlıklar da çetin geçti.
on milyar istiyordum hayvana, son sekize düştüm yani. İnan eğer sekiz milyaraca.
Yani yediden fazla veremiyorduk, yedi buçuğa çıktık.
Yedi buçuğa çıktınız.
Arayı bulalım lan.
Bulalım mı? Tabii bak amcam.
Arayı bulalım, değnek getir.
Yani bize göre pahalı. Geçen sene de biz buradan aldık aynı yerden. Yani memnun kalmıştık. Gene aynı fiyat almak istiyoruz.
Vallahi babam beni çadırdan kovar, çadırdan.
Nasıl kovacak?
Emmi,
E, satış, satış yapıyorsun, nasıl kovacak?
Eve bırak, çadıra bile ne koymaz o fiyatta verirse.
yüz lira koymuş olalım, yedi altı yüze bu işi bitirin. Biz de girmiş olalım, hiç pazarlık bitmiş olalım.
Abi.
Sen ya.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı
yedi altı yüze.
Satıcılar arasında getirdiği kurbanları satıp bitirenler de vardı, hiç satamayanlar da.
Abi pazar günü indirdim, otuz tane hayvan sattım burada.
Pazar günü.
Evet abi. Hayvanım bitti, bir şu baştaki tosunum kaldı yani.
Pazarda büyükbaş hayvanların fiyatı yedi bin liradan başlıyor, on sekiz bin liraya kadar çıkıyor. Küçükbaş hayvanların başlangıç fiyatı ise bin üç yüz lira.
Canlı kilosu şu anda büyük Büyük hayvanlar ya kilosu altı yüzün üzerine çıkan hayvanları yirmi dört, yirmi dört buçuk, yirmi beşten tartıyorlar. Küçük olan dört yüzün altında olanları da yirmi altıdan tartıyorlar. Belediyenin, bizim devletimizin koyduğu rayışın dışına çıkamıyoruz.
Yok yok, fiyatlar pahalı.